Öğretmenler Günü malum. Ee, bir öğretmenin maaşı ne kadar olması lazım?
Abi bir öğretmenin maaşı benden de fazla olsun. Bak ben bir inşaatçıyım.
Bir tahmin.
Bir inşaatçıyım. Ya bugünkü e, ekonomide otuz beş bin liradan aşağı bir öğretmen maaşı bence olmamalı. Ama ülkemizde gelinen durum işte bu. Şimdi her rejim, Ahmet Taner Kışlalı'nın çok güzel bir lafı var, der ki her rejim ihtiyaç duyduğu nesiller yetiştirir. Bugün imamların öğretmenlerden çok fazla maaş aldığı bir döneme denk gelmiş vaziyetteyiz. Halbuki öğretmenler, ya onlara en çok saygı göstermemiz gerekir. Atatürk ne demiş? Dikkat edin demiş. Milletvekili maaşları öğretmenlerden fazla olmasın demiş. Çünkü bizi ileri taşıyacak nesli yetiştiren onlar.
Evet.
Anladınız mı? O yüzden onlara değer vermemiz lazım. Benden de fazla alsınlar. İnanın bana bundan gram gam yemem. Öğretmenler benden çok daha fazla alsınlar. Yeter ki cumhuriyetçi, özgürlükçü, yarına cumhuriyeti özgür bir şekilde taşıyacak nesiller yetiştirsinler. Başka onlardan hiçbir beklentim yok.